Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün böyle squishy eşyalar nasıl yapılır, hem de bu şekilde gerçekçi. Sizlere onu göstereceğim. İlk olarak bilgisayar tabletine ne alırsanız oradan aç, çizeceğiniz cihazı, yani yapacağınız cihazı çizin kağıda. Bende gerçeği var. O yüzden açmakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Şöyle kamerayı da o tarafa doğru ayarlayayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir de kalemle bunu çizeceğim arkadaşlar ama kayıyor biraz. Bunu böyle çiziyorsunuz. Böyle iki adet arkadaşlar. Bir de bunu size çok güzel bir özelliğini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar reklamında şuraya basıyor adam. Kamera geliyor. Bak bastım yine gelmedi. Bir daha bastım gelmiyor. Bak gelmiyor abi. Gelmedi hala kamera. Böyle yapıyor, zoom yap, zoom oluyor. Daha o düğmeyle arkadaşlar kamerayı açamıyoruz biz. Onu nasıl yapacağız hiç anlamıyorum. Neyse işte. Telefonun böyle koyup bu yanlarını da çizin arkadaşlar. Şöyle. Mesela örnek göstereyim. Bunu koyuyorum. Böyle çiziyorum. Bundan cihazda ne kadar varsa telefonda, bilgisayarda, tablette her cihazı yapabilirsiniz. Birazdan MacBook falan da yapmasını öğreteceğim. Tabii illa Apple yapmanıza da gerek yok. Ben Apple böyle arkadaşlara hava atmak için yapıyorum <laughs> arkadaşlar. Siz istediğinizi yapın. Asus, Samsung, sonra ne bileyim Acer. Böyle koyuyorum. Diğer tarafını da aynı mantık ile çiziyorum. Sonra buralarını kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bunlardan bir çift daha çizip geliyorum ben. Ben kağıtta yer olmadığı için arkadaşlar ikinci kağıdın arkasına çizdim. Hemen bunlar karışmaması için şöyle ayırıyorum. Çok hızlı ayırdım değil mi arkadaşlar? Şimdi bunları üşenmeden tek tek keseceğiz arkadaşlar. Biraz zorlu olacak ama şimdi şipşak yapalım.
Bakın burada arkadaşlar. Şimdi bunları çizeceğiz. Mesela şu kamerasını çizeceğim. O yüzden farklı bir kağıt daha alıyorum arkadaşlar. Buraya kamerasını çizip keseceğim. Şimdi şöyle koyuyoruz üstüne. Bir dakika. Böyle göstereyim. Gözüküyorsa aynen. Böyle çıkıntılı olduğu için kamera üstünden geçecek ve şeklini çıkaracak arkadaşlar. O diğer Google Pixel dokuzu da böyle gerçek şeyle yapmadım. Gerçeği yok bende onun. Ama benim gerçek telefonumun şeklini kullandım ama bu da olmadı abi. Hatta buna çizmek yerine siz isterseniz bunun üstüne de çizebilirsiniz. Şöyle yanına koyuyorum. Bakarak çiziyorum. Şöyle oval gibi biraz. Hemen şöyle bir karşılaştırma atalım. Tam buraya kadar geliyormuş. Orayı geçtirelim. Sonra böyle alttan da kapatalım. Şurayı da düzleştirelim. Simetrik olsun. Sonra kötü oluyor arkadaşlar. Abi bu da biraz küçük oldu sanki, değil mi? Aynen küçük oldu. Şimdi ben bunu bir çizip geliyorum arkadaşlar. Biraz zamanımı alacak. Çizdim arkadaşlar. Şimdi içindeki kamerasını çizeceğim. Şöyle iki adet genişçe bir daire. İçini böyle birazcık daha şey yapıyorum. Sonra böyle karalıyorum. Bir tane daha yapıyorum onun altına. Bunu da aynısını yapıyorum. Çünkü ikisi de birbirinin kopyası ama arkadaşlar sizin bilmediğiniz bir şey var ki hem de bütün telefonlarda bu kameralardan bir tanesi sahte. Dekor amaçlı var sadece arkadaşlar. Yani kam- kameralı telefon aldığınız zaman sürekli kazık yiyorsunuz. Ama farkında olmuyorsunuz. Şimdi Apple logosunu çizeceğiz. Bunun üstünde çiziliyor mu onu deneyeceğim. Hafiften oluyor gibi. Deneyelim hemen arkadaşlar.
Şöyle. Böyle miydi ya <laughs> Apple'ın logosu? Neyse arkadaşlar, ben şöyle çizeceğim. Baka baka. Buraya koyuyorum. Şöyle. Çizimini bilmeyenler için de ayrıca göstermiş oluyorum. Ee, sonra bunu böyle. Bunu Samsung halini de yapabilirsiniz. Samsung ile Apple karşılaştığı <laughs> zaman olacak kavga. Ama biraz geniş oldu arkadaşlar. Şimdi bunu çizmemiz de zaman alır. O yüzden şipşak yapıyoruz. Arkadaşlar aynısı olmuş. Bakın. Bir tek şunun boyutu aynı olmamış. Ama neyse, yine de idare eder. Ben şimdi bunu boyayacağım. Boyama, boyamak lazım. O yüzden de farklı renk modellerine bakıp geliyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Şimdi bunun üstünü bantlayacağız. Şimdi bantımızı açalım. Şimdi böyle bantları kopartıp koy, yapıştırıyoruz üstüne. Birinci tarafını kapladık. Şimdi bunu arkasına da yapıştırıyoruz artan yer olursa. Ondan sonra ikincisini de yanına yanına böyle kaplayacağız arkadaşlar. Kaplamamız uzun sürecek. O yüzden bunu da bir yapıp gelelim arkadaşlar. Zaten böyle ileri doğru gidecek. Sizde nasıl yapılıyor diye sormayın diye gösterdim size.
Şöyle. Bunları da yapıştırıp hemen geliyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel. Şurasını da kapatayım. Şimdi ön tarafını, yani ekranını yapacağız arkadaşlar. Ekranının çizimini size göstereceğim. Çünkü çizemeyenler olabilir. Zor bir çizim. Evet. Kolay değil. O yüzden göstereceğim. Şimdi bunu böyle alıyoruz. Buraya çentiğini şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hı. Sonra buraya böyle kamerasını çizeceğiz. Burayı bayağı bir boyuyorsunuz. Sonra bunu da böyle siyaha boyuyoruz. Şöyle. Tamamdır. Çentiği hazır. Şimdi bunu duvar kağıtlı tarafını çizeceğim ben arkadaşlar. Siz ana ekranını da çizebilirsiniz ama ben şöyle kilit ekranını çizeceğim. Yeşilimiz burada. Önce koyu olanı alıyoruz. Bu koyu olan. Ucunu açalım şimdi iki dakika. Tamam. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Böyle ortaya indiriyoruz. Diğer taraftan da böyle ters bir ay şekli yapıyoruz. Hilal şekli. Sonra bunları böyle kapatıyoruz ve bunun içine böyle koyu yeşil ile boyuyoruz. Benimki, benim koyu yeşilim böyle boyuyor. Sizinki farklı boyuyor olabilir. Böyle neden yaptın filan sor diye sormanıza gerek yok. Ama çok istiyorsanız gidin bu boyadan alın veya pastel boya alın. Yine aynısını boyayacak. Sadece kuru boya boyamaz pastel boya. Bunu böyle boyadık. Şimdi açık yeşilimizi alıyoruz. Bunu ise buradan şöylece yapıyoruz. Şöyle düzleştirelim alanını. Tamam. Bunun içine de bu renk ile boyuyoruz.
Şöyle. Şimdi ise hafif bunu kullanacağız. Yani normal kurşun kalem. Şöyle bastırmadan hiç onun şeklini yapıyoruz. İçini daha da az, hiç bastırmayacak şekilde böyle boyuyoruz. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bunu çok azıcık silgiyle yapıyoruz. Şöyle şöyle. Sonra içine koyu yeşil ile boyuyoruz. Daha sonra ise şöyle su yeşili benzeri bir şey alıyoruz. Böyle. Sonra üstüne açık yeşil ile kapatıyoruz. Bu kalan yeri ise bastırmadan açık yeşille boyuyoruz. Sonra yine açık yeşilimizi alıp şu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Bu şekilde yaptık. Sonra böyle kapatıyoruz. İçini çok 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 az bastırarak açık yeşille boyuyoruz. Sonra silgiyle böyle silik izi bırakıyoruz azıcık. Tamam, bu şekilde. Sonra bu sefer de böyle koyu yeşil alıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Sonra burayı da bu yeşil ile yine boyuyoruz. Ama bunda birazcık daha boyuyoruz bastırarak. Sonra içinde de azıcık koyu ile kapatıyoruz yine.
Şöyle. Daha sonra altını şöyle açık yeşille bastırıyoruz. Tamam. Sonra altına çok az bastırılacak şekilde beyaz gibi bir yeşil kullanacağız. Yani bayağı az bastırın ben gibi. Sonra silgiyle silikleyin. Ondan sonra altını böyle siyah gibi bir yeşil yapıyoruz. Bayağı bir koyu. O yüzden bildiğimiz kurşun kalemden kullanacağız bu sefer de. Bunun içine böyle çok az bastırarak boyuyoruz. Sonra koyu yeşil ile üstünü boyuyoruz. Sonra silgiyle birazcık daha şöyle yapıyoruz. Rengimiz yine hazır. Bu sefer yine açık yeşil yok. Su yeşili alıyoruz. Şöyle. Bu sefer de yukarıya bakan bir hilal şekli yapıyoruz. Az önce aşağıya bakan yaptıydık. Şimdi ise yukarıya bakacak. Şöyle. Tamam. Şimdi bunun içine az bastırarak su yeşili ile boyuyoruz. Evet. Sonra açık yeşille birazcık daha boyuyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra şöyle birazcık da silgi kullanacağız yine. Tamamdır. Sonra burayı ise kalan son yer tabii ki de. Bunu ise şöyle boyayacağız. Az bastıracağız. Sonra üstüne koy, koyu yeşil ile su, su yeşilini karıştıracağız. Hemen yapalım. Çok kısa bir sürecek. Abicim bu duvar kağıtlarını yapay zekayla buraya çizebilsek çok güzel olur aslında. En azından biz uğraşmayız. Ama ne yapacağız artık? Ya resim çizen bir makine yapacağız ya da kendiniz uğraşacaksınız abi.
Tabi telefonlarda öyle tasarlaması aşırı basit. Yazıyorsun yapay zekaya. O da sana yapıyor. Hazır. Şimdi bunun üstünü de bantla kaplayacağız arkadaşlar. Ben kaplayıp geliyorum. Arkadaşlar bant kullanmamızın sebebi ise gerçekçi metalik bir rengi olması. Parlatıyor ve biraz daha metalik bir renk çıkıyor. Yani zorunda da değilsiniz aslında. Böyle metalik boya veya e, akrilik mi deniliyor neyse, Posca gibi kalemler kullanıyorsanız bir şey olmaz. Ben bir yapıp geliyorum. Böyle arkadaşlar. Şöyle dokunduğumuz zaman da hissediyoruz bant olduğunu. Şimdi şu kenarları kestiydik arkadaşlar. Bunlar hiçbir şey yaramayacak dermiş. Evet. Çok işimize yarayacaklar. Şimdi şöyle artık kağıtlardan birkaç parça alıyoruz. Şu kadarlık yeter arkadaşlar. Şimdi bu e, kestiğimiz parçayı buraya bantlıyoruz veya yapıştırıyoruz ne kullanırsanız. Sonra onu böyle yukarı doğru katlıyoruz. Şöyle hafif katlayacağız. O katladığımız yere ise bu e, telefonun dik tarafını yapıştıracağız. Şu şekilde. Şimdi onu da yapalım hemen. Kısa sürer bu. Oraya yapışacak şekilde tamamdır. Şimdi bunu böyle katlayacağız. Ama biraz şey oldu. Yani kısaca bu şekilde duracak. Bu böyle dik duracak şekilde bantlayacağız. Yapıştıracağız, ne dersiniz? Sonra bu kenarlarını da yapacağız. Kenarlarına yaptıktan sonra bunu onun üstüne yapıştıracağız. Sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde oluyor. Sonra bunun içine pamuk dolduracağız. Kapatmadan önce. Şöyle. Biraz fazla mı koyduk?
Biraz fazla koyduk galiba arkadaşlar. Biraz da biraz daha azaltalım. Onu da çekelim. Buraya yapıştır. Şimdi böyle bunu böyle yapıştırıyoruz. Şöylece. Sonra şu kenarları da ya yapıştırın ya da kesin, isteğe bağlı. Telefonumuz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu bir jüri çağırıp puanlattıralım mı? Şimdi ben jüri alıp geliyorum arkadaşlar.
Neyi puanlayacağım?
Arkadaş, arkadaşlar jürimiz burada. Hemen gösterelim. Burada Emir.
Hmm, bence bayağı doğru. Benziyor arkası. Önüne bakayım.
Önünü çevir bir de.
Önüne bayağı benziyor ve bant falan sesi çok iyi. Benim olsun.
<laughs> Bayağı sevdi galiba.
Hmm, sıfır verebilirim diyordum da. Bence <laughs>
on üzerinden kaç verirsin?
yedi.
yedi.
Vay, ya da şuralara da bakınca dokuz.
Gel bir selfie çekelim. Çek bizi.
Ben
Tamam.
kanala abone olun.
Arkadaşlar jüri bayağı bir beğendi. Size de bir ben göstereyim. Bayağı da iyi ha. Şaka maka ama burası birazcık şey olmuş. Orayı da arkadaşlar düzeltelim. Herhalde az önce oynarken yırtıldı. Şimdi burayı da bantlayayım. Arkadaşlar bu videodan sonra laptop yapımı da atacağım bu şekilde. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Onu da puanlattıracağım. Şöyle kapatalım. Bir dakika, şurasını biraz kaldıralım. Ben yapıp geliyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün Squishy'den kağıt ile iPhone on altı yaptık. Dün de Google Pixel dokuz Pro yaptık. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bye bye. Adios amigos.